Merhaba arkadaşlar, ben Android Efsanesi. Bugün sizlerle birlikte Play Games'ten şey oynayacağız. Büyük bir ton oyun var da. Kriket oynayacağız. Play Games'i indirip kendi içinde olan oyunları indirebilirsiniz. Pac-Man falan var. Ben beğeniyorum. Bence fena değil. Al. Kaç aldık? Böyle amaçsız bir video. Yazlık oyunlar serisinde. Wow, 4. 4 nasıl ama? Hayır. Of. Wow. Easy, easy. Tamam. Hayır be. LGS var sene. 8. sınıfa geçtim arkadaşlar, o yüzden. Lise yaklaşıyor. Lan ne büyüdük. Eşek kadar olduk. Hala da oyunlar, anime, çizgi film seviyorum tabi yandan. Ve ileride bu mesleği yapmayı düşünüyorum. Anime, çizgi film sektöründe meslek yapmayı düşünüyorum. Çalışıyorum o yüzden. Yavaş yavaş gelişiyorum ben de tabi. Her çizim yaptığımda yeni bir şey öğreniyorum. Yeni bir şey öğrenmenin de sınırı yoktur. Her zaman yeni bir şey öğreniriz. Her gün, her zaman aslında yeni bir bilgi öğreniriz. Fakat açıkçası sadece boş boş oturarak yeni bilgi gelmiyor ayağımıza. Biraz asosyallik var bende de. Ne yapalım yani? Cırcır böceğiz. Çok iyi yaptım var ya. Seyirci hayran kalacak. Gittikçe hızlılaşıyor. Öyle bir attım ki ama var ya. Bence iyi oynuyorum. Siz de oyunu oynayıp ne kadar zor olduğunu uf gene. Abi ben pro muyum neyim? Al abi. Hop neyi?
Bu seri de yavaş yavaş bitiyor ya. Hayır. Bak. Hop köstebek. 3 dakika boyunca yenilmememize şaşırdım. Yavaş yavaş hızlanıyor tabi. Hızlandıkça da arkada görüyorsunuz. Bunlar çok basit şeyler aslında. Şimdi birazcık daha hızlanma dönemine girdi. Yavaş yavaş gelişiyoruz. Bir daha bu serinin diğer bölümünde de mi Google Play'den açsam? Keyif alıyorum. Google Play oyunlarına girmeyeli çok olmuş ya. Açtık, tamam mı? Açtık Google Play'i. Ne Minecraft oynuyorum. Bir Minecraft ve Roblox, onun için de Google Play lazım değil. Diğerleri de emülatör yani. Tek iş beleşe oyun oynuyoruz. O yüzden yüklü kalıyor. Ama güzel. Aylardır yüzüne bakmadım uygulamanın. Ama yoksa oynayabilirsiniz bence. Güzel oyunlar var içinde. Pac-Man, Cricket, böyle güzel şeyler var. Pac-Man çekeyim mi serinin yeni bölümünde? Bilmiyorum. Oyun da yüklemiyorum açıkçası. Aa, çok iyi gönderdik. Allah. Ne oldu salyangozlar size? Oo var ya, güzel güzel. Hadi. Hadi be. Kardeşim hayır. Tamam. Uf, konuşmaktan oyunu oynayamıyorum. Ben 100 falan yaptım bu arada bazen. Birkaç. Gene attım. Videoyu durdurmak zorunda kaldım fakat biraz dikkatli. Video kapalıyken wow. Şu rekoru kıracağız var ya. Ama ne pro çocuk çıktım be. Rekor. Evet be. Ne iyi oynadım. Helalini sanırım ya. İyi oynadım be. Hop. Biraz tarz ol. Kurtardıkça birazcık daha oynayalım ya. Bir 8 daha. Çok iyi. İyi başladık. İyi.
Böyle 100 yapsak güzel olurdu bak. 100 yapsak fena olmazdı değil mi? Yakalamayın. Vay. Hayır, atamadım bak. Son saniyesinde attığımızda bir şey oluyor da. Yukarı gidiyor da o yüzden. Bak. Hop. Bak böyle oluyor. Öbür türden çok zorlama. Çıksın dışarı. Almayın. Attım. Yavaş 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 yavaş. Garip karınca garip şeyleri izlerken. Abi biz neden değişiyoruz? Başım döndü. Hoppa. İyi attım bak. Her zaman bulamazsınız beni gibisine. Sporcu. Havai fişekler. Uf. Abi çok bağırmak da istemiyorum, böyle çok saçma olur. Anılmak da istemiyorum diğer YouTuber'lar gibi. Çok abartılı çünkü. Sakinsem sakin konuş. Niye ki? Niye ki komşular da insan. Enes Batur değiliz. Uf. Ben onu izlemiyorum bu arada. Enes Batur. Evet. Bir yüz yapsak var ya. Bir 100 yapsak çok iyi olacak. Böyle yavaş yavaş. Üçler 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 üçler. Böyle böyle. Böyle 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 böyle. Oh. Abi. Ben nasıl bir kafasızım ya. Geldiği gibi. Bir puan aldık. Bir de artık diyor. Allah. Ne oldu? Kıra salyangoz. Bakışa bak.
Tamam. Tamamdır. Tam oturtamadık. Tam böyle havadayken vurmak lazım. Aş. Hayır. Ne oluyor? Aa, içeride kardeşim çıldırıyor, bağırıyor. Sinirlendiği için değil de kendi dünyasında oyun oynuyor yani. Kendince çok riskli bir şey bu arada bu. Şey senin elinde olmuyor. Anca vurdum. Anca vurdum. Fazla da işe yaramıyor bu arada. Hop. Bakalım. Devam devam. Hayır, bir puan nereden? Puan vermediklerini sandım. Hayır diyorum. 54'e kadar iyi geldik. Yani tamam. Bu kadar olsun. Evet, tipe bak. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalı beğendiyseniz abone olmayı, bu videoyu beğenmediyseniz nedense dislike atmayı ve yorumlara neden beğenmediğinizi anlatabilirsiniz. Gelecek seride görüşmek üzere. Hoşça kalın.